Bugün Erdem'e tren seti aldık. Erdem, bunu açmak ister misin oğlum? Hadi açalım. Dur anneciğim, şöyle çevirelim. Aç anneciğim orada. Aç bebeğim. Aç aşkım. İki tarafından da açabilirsin. Erdem'in tren seti. Wow, içinde neler varmış gösterelim mi? Bu şekilde bir tren seti. Trenimiz burada. Açalım mı şimdi Erdem? Açalım mı anneciğim bunu? Hadi aç bakalım, çıkar içinden ne varmış içinde acaba? Çok heyecanlı. Acaba içinde neler çıkacak? Aç anneciğim içinden. Yardım edeyim mi sana? Bekle, yardım edeyim ben sana. Böyle çekelim. Wow! Bir tane tren ve bir tane de böyle bir adam çıktı içinden. Başka neler varmış? Öbür taraftan aç anneciğim. Öbür tarafından aç. Buradan açalım. Başka içinde neler varmış acaba? Bir tane daha paket varmış. Erdem. Erdem, bir sürü parçası varmış. Bitti. Onu da çıkaralım. Treni Erdem çıkarmış. Bunu da. Wow, çok güzelmiş. Gördün mü? Çok güzelmiş. Burada da bir sürü parçaları var. Evet, bu tren kendi gidiyor biliyor musun anneciğim? Bu kutusuna bakarak şimdi buradaki parçaları takmamız gerekiyor. Takalım mı Erdem? Evet, şimdi biz bu parçaları birleştirelim. Evet, sevdin mi oyuncağını? Çok güzelmiş Erdem'in treni. Şimdi bütün parçaları açalım ve hepsini birleştirelim. Trenimizi kurduk, raylarımızı kurduk. Ama çok zorlandık, çok zormuş kurması. Evet, şimdi Erdem oynamaya başladı. Hadi anneciğim koy raylara. Buraya koy, kendi gitsin anneciğim. Koy oraya. Koy bebeğim. Böyle koyalım şimdi. Oy oy oy, çok hızlı. Çok hızlı. Tamam, koy anneciğim. Koy da kendi gitsin bak.
Wow, çok hızlı gidiyor Erdem. Gördün mü? Çok hızlı. Çok hızlı. Erdem yakalamaya çalışıyor. Eyvah, yakaladı. Erdem treni yakaladı. <laughs> Çok hızlı gidiyor değil mi anneciğim? Beğendin mi Erdem trenini? Erdem. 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 Erdem çok hızlı gidiyor değil mi aşkım? Beğendin.